Kolektif Sağlık Ekibi olarak bu videoda ülkemizde güvenlik güçleri tarafından kullanılan bir takım araçlarla ilgili bilgilendirme yapacağız.
Tazyikli su ülkemizde en sık kullanılan saldırı yöntemidir. Çok yüksek basınçla püskürtülen su hayati organlara zarar verebileceği için ayaklara veya bacaklara sıkılmalıdır. Ancak ülkemizde kafa ve göğüs nişan alınarak püskürtme yapıldığı için etrafımızda havada takla atan veya uçan insanlar görmemiz olağan bir durumdur. Tomalardan püskürtülen suya çeşitli kimyasallar katılarak biber gazına benzer etkiler yaratması sağlanabilir.
Korunmak için tazyikli suyla temas eden bölgeleri soğuk ve sirkeli suyla yıkayın. Sabun, güneş kremi kullanmayın.
Biber gazı adıyla bilinen OC gazı, CS ve CR gazları basınçlı silahlarla fırlatıldığından yakın mesafede gerçek silah gibi etki edebilir. Bu nedenle gaz kapsülüne ayağınızla gelişine vurabilirsiniz ancak kesinlikle kafa atmayı denemeyin.
Gaza maruz kaldığınızda hemen bölgeden uzaklaşın. Yere oturur pozisyonda derin nefes alın. En pratik çözüm gözlerinizi kırpıştırmaktır. Çünkü gözyaşı gazın etkisini azaltır. %50 oranında tazyikli su veya süt kullanabilirsiniz.
Vallahi abi sigara iyi geliyor.
Söylentilerine inanmayın. Mutlaka gaz maskesi ya da sirkeyle ıslatılmış bandana kullanın.
Portakal gazı ani ölümlere, sakat kalmalara, korkunç hastalıklara neden olan çok zehirli bir gazdır. Biber gazı gibi basınçlı silahlarla fırlatılan bir türü yoktur. Hava araçlarıyla sulama yapar gibi litrelercesi bir anda sıkılır. Toplumsal müdahale amacıyla değil, katliam için kullanılır. Bu nedenle ülkemiz tarihinde Gezi Parkı protestoları dahil hiçbir zaman portakal gazı kullanılmamıştır. Bundan sonra da kullanılması muhtemel değildir.
Ülkemizde yaşanan toplumsal olaylarda
Bu sefer başka bir şey sıktılar ya.
söylemleriyle sık sık karşılaşsak da esasında maruz kalınan kimyasallar her zaman aynıdır. Kimyasalın etkisinin giderek arttığının hissedilmesinin nedeni uzun süreli maruz kalınan gazın birikimli etkisidir. Gaza her maruz kalındığında farklı fiziksel tepkiler oluşur. İkinci neden ise tomalardan sıkılan suya karıştırılan kimyasal derişiminin artırılması ve buna bağlı olarak bireyler üzerindeki etkinin de kademeli olarak artmasıdır.
Bunun dışında plastik mermi veya darba maruz kalındığında tıbbi destek alınmalıdır. Son olarak eylem alanında kendini koruyamayan hayvan dostlarımıza da yardım etmemiz gerektiğini unutmayalım.
Unutmayın, önemli olan sakin ve seri hareket edebilmektir. Olası bir tehlike durumunda kolektif sağlık ekibi yanınızda olacaktır.
İşçinin emekçinin.